Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumartesi akşamları hayırlı olsun inşallah arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dileyelim. Evet, bugün havamız bayağı soğudu arkadaşlar. Bugün bir sistem daha geldi evvelallah. Yarın bir dalga daha inşallah bekleniyor. Evet, şöyle bir hemen şöyle ECMF'den arkadaşlar bakalım şöyle. Evet, bu geceden itibaren arkadaşlar tekrar Karadeniz, Batı Karadeniz'e kar yağışı inşallah geliyor arkadaşlar. Şöyle gün ve gün diyelim, gidelim inşallah. Pazar günü Batı Karadeniz'de inşallah arkadaşlar kar yağışı yine bekleniyor. Şöyle Marmara'nın belki doğusunda da görülebilir arkadaşlar. Sakarya falan tarafları. Evet, şöyle pazartesiye geçtiğimizde ise arkadaşlar tekrar havanın açması inşallah bekleniyor. Ve salı günü yeni bir sistem daha ki bu sistem daha kuvvetli arkadaşlar inşallah bayağı bir kuvvetli bir kar yağışı bekleniyor inşallah. Şu anda Güneydoğu Anadolu'ya bile kar göstermiş arkadaşlar çarşamba günü. Evet. Diyarbakır'da yoğun bir kar yağışı gösteriyor arkadaşlar. Çarşamba günü. Evet, ardından yine Batı Karadeniz arkadaşlar. Çarşamba, Salı çarşamba İstanbul'da da hafif kar yağışları görülebilir şu anda. Öyle görünüyor. Fakat İstanbul'dakiler pek kuvvetli değil arkadaşlar şu anda. Hani daha çok <clears throat> Batı Karadeniz'de bekleniyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir devam ettireyim inşallah. Evet, yarın pazartesi, salı, çarşamba arkadaşlar dediğimiz gibi yeni bir sistem daha inşallah geliyor. Perşembe günü tekrar bu sistem doğuya kayması bekleniyor. Cuma günü yeni bir yağışlı hava sistemi inşallah geliyor arkadaşlar. Cumartesi günü İstanbul'da görüyorsunuz bayağı bir koyu mor renk göstermiş. Yani kısa süren fakat yoğun bir kar yağışı inşallah İstanbul'da da olabilir arkadaşlar. Cumartesi inşallah. Bekleyeceğiz inşallah. Pazar günü İç Anadolu'ya doğru ilerliyor arkadaşlar bu sistem. Yani ayın 23'ü, 23 Ocak'ta, 24 Ocak'ta çok kuvvetli bir kar yağışlı sistem inşallah geliyor arkadaşlar. Bu sistem biraz daha genişlerse inşallah İstanbul'u da içine alabilecek bir şekilde olabilir. Evet, bayağı böyle bir kuvvetli bir kar yağışlı sistem geliyor inşallah arkadaşlar. Ege, özellikle İç Ege'ye, Marmara'nın güneye, İç Ege, İç Anadolu'nun hemen hemen tamam arkadaşlar. Ankara'da görünüyor şu anda.
Evet, takip edeceğiz inşallah arkadaşlar. Şu anda yarın, yani kısaca bakacak olursak yarın kar yağışlı arkadaşlar inşallah. Ardından salı çarşamba tekrar bir kar yağışlı sistem daha. Ve ardından cumartesi yeni bir kar yağışlı hava sistemi daha bekleniyor arkadaşlar. ECMWF modelinde. Evet. Şöyle GFS'den bakalım inşallah arkadaşlar sıcaklık durumuna. Evet, Avrupa'ya da gidelim. Evet, şu anda dediğimiz gibi arkadaşlar 4 tane soğuk hava dalgası inşallah bekleniyor. İşte ECMWF'den 3 sistemi inceledik şimdi. <clears throat> Bakalım 4. sistem ne alemde arkadaşlar. GFS'den bakalım inşallah. Evet, ikinci soğuk hava dalgası da geçiyor arkadaşlar. Özellikle Doğu Anadolu'ya çok etkisi olması bekleniyor. Evet, bu ay sonunda beklediğimiz arkadaşlar sistem inşallah şu anda bir değişiklik gösteriyor. Fakat son 3-4 gün kaldı arkadaşlar. Güncelleme şu anda 4 gün kalmış. Bu ay sonundaki sistem bize gelebilir arkadaşlar inşallah. 25'inden sonra, hatta şöyle bir yarına bakalım arkadaşlar. Evet. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, 22'si, 23'ü arkadaşlar, 24, 25'i, 26, 27. Evet. Sistem biraz zayıflamış görünüyor fakat arkadaşlar değişebilir inşallah. Yani burada demek kısacası arkadaşlar ayın 20'sinden sonra inşallah 18'i 19'undan sonra asıl kar yağışlı sistem bu zamandan sonra geliyor. Bir çarşamba günü. Çarşamba günü Güneydoğu Anadolu inşallah arkadaşlar kuvvetli kar yağışı, ardından önümüzdeki hafta sonu yani cumartesi günden itibaren yurdumuzun neredeyse tamamına inşallah yoğun kar yağışlı bir sistem bekleniyor arkadaşlar. Hatta şu anda bir de GFS'den bakalım inşallah. Evet, baya baya bir yoğun kar yağışlı bir sistem inşallah bekleniyor arkadaşlar. Bunları da takip edeceğiz inşallah arkadaşlar. Değişimler oldukça sizlere aktaracağız.
Son güncellemelerden haberiniz olsun inşallah arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Özellikle kar haritalarıyla inşallah yeni güncellemeleri dediğimiz gibi arkadaşlar son 4 gün kala daha çok belli oluyor. <clears throat> Radar uygulamamızla da inşallah 4 günlük kar yağışı haritasını sizlere paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı pazarlar diliyorum. Hoşça kalın. Güle güle.